Niye insanlar sorgulama alanını genişletirler? Çok dar dairede problemi kendilerinde çözseler problem çözülecek. Elin alemin muhasebe memuru gibi. Aklından geçer. Şu da tökezlenmişti, şu da kapaklanmıştı, şu da hayattan bir kase zehir yudumlamıştı. Şu da çekmişti, çekiyor. Daha çekecekleri var. Bütün bunlar hesap alanını genişletme demek. Hesap alanı genişledikçe hesapta sizin tutturmanız gerekli olan noktayı tutturma şansınız azalır. Elden geldiğinde merceklerin güneşe tutulduğu zaman yakacakları belli bir noktada hararet teksifi gibi sen belli bir noktada esas teksifi himmet edeceksin. O zaman problemi çözme şansın daha güçlü olur, daha artar. Hem de kendini daha iyi okursun. Önündeki bir kitap ve zaten onu okumakla mükellefsin. Sağından, solundan, önünden, arkandan, altından, üstünden. Hasmın, ezeli hasmın, Mefisto. لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Önden gelirim, arkadan çarparım, sağdan sokulurum, soldan vururum. Ve dolayısıyla çoğunu şükürden uzaklaştırır. Seni bildikleri, gördükleri halde birer nankör haline getirir diyor. Şimdi önü kollaman lazım, göz vermiş bak. Göz ucuyla sağa nigahı aşina etmen lazım. Bir araba kullanıyor gibi. Çünkü kendini kullanıyorsun. Yol alıyorsun. Bir yere varmak istiyorsun. Ve çok hasımlar içinden geçiyorsun. Hepsinden sıyrılman lazım. Bir gözün ucuyla da sol tarafa bir nigahı aşina kılmak lazım. Sonra aynı zamanda arkayı temaşa etmek lazım. Feraset. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önü çok iyi okuyordu. İyi görüyor. Sağı iyi biliyordu. Solun hilelerine karşı da çok aşinaydı. Arkayı da iyi görüyordu. Önü gördüğüm gibi arkayı da görürüm buyuruyordu. Bazıları Kadı İyaz gibi Allame-i Mağrib Aleyh Rahmetü ve Gufran Hazretleri Efendimizin arkadan iki tane küçük gözü olduğu da söyleniyor. Haşa ve kella. Efendimiz bir hilkat garibesi değildi. O bir hilkat harikasıydı. Her şeyle mükemmeldi. Dört gözü yoktu, iki gözü vardı. Ahsen-i takvimin ölçüler üstü bir mümessiliydi.
Fakat o ya Allah'ın göstermesiyle görüyordu. Eğri büğrü yamuk yumuk safları seziyordu. Ya Allah gösteriyordu veya fevkalade gelişmiş hisleriyle arkada olup biten şeylere de vakıftı. Dolayısıyla o bütün güç ve kuvvetiyle sağı da kontrol ediyordu, solu da, önü de arkayı da kontrol ediyordu. Bütün tehlike yollarını kesiyordu. Şeytanın canına tak demişti. Uzaktan sadece düşmanlığını icra ediyordu. Ebu Leys Semerkandi Tembihül Gafilin en son bahis şeytanla münazara bahsi var. Orada sorulan sorulardan bir tanesi. Dünyada diyor senin en çok nefret ettiğin kimdir diyor Efendimiz ona. Sen diyor. Çünkü onu çatlatırcasına bir duruş içinde. Kıvamında bir duruşu var ki böyle bakınca yahu önden giremedim buna, sağdan çarpamadım. Yani yaptığı şeyleri ona iyi gösteremedim demektir. İnsan önünü biraz görür de ileride ne olacak, başıma neler gelecek. Sizin dediğiniz gibi rabıtayı mevt, rekaik, ileriyi görme, ahirete göre işlerini, hesaplarını yapma, öngörüşlü bir insan olarak hayatını götürme. Sağdan gelen şey o da yine tehlike, insanın iyi şeylerini sık sık insana hatırlatması. İnsanın kendi güzellikleriyle insanı meşgul etmesi, insanı gurura, kibre sevk etmesi, riyaya sevk etmesi, sumaya sevk etmesi. Çok aşinaydı ve yol vermiyordu oradan da. Soldan doğrudan doğruya tehlike olarak geliyordu. Ne kadar mesavi ahlak varsa, maasi varsa, hatiat varsa, o her gün şu duayı okuyordu. Allahümme ba'id beyni ve beyne hatayaya kema ba'adte beynel meşriki vel mağrib. Allahümme nakkini minel hataya kema yunakka thevbul ebyedu mined denes ve gsilni bil mâi ve selci vel berad. Allah'ım benim hatalarımla benim aramı iki kutup arasındaki rakamlarla ifade edilmeyecek kadar uzaklaştır diyordu. Mağrip meşrik mesafesinde uzaklaştır beni diyordu. Bu temkinin ifadesi, teyakkuzun ifadesi, titiz yaşamanın ifadesi ve katiyen nefs-i emmareye itimat edilmeyeceğini kavramanın, o mevzuda arkasındakilerini tembih etmenin, ikaz etmenin ifadesi diyordu. Allahümme nakkini minel hataya kema yunakka thevbul ebyedu mined-denes. Kirlerden bir elbisenin pak su ile, gök sularıyla, içinde kirecin bilmem kalkerin olmadığı sularla nasıl yıkanır, arınır? Ben öyle arındır. Semavi arınma kurnaları altında temizleyerek beni hiç kir bulaşmamış gibi mahiyeti asliyeme ulaştır diyordu. Titiz yaşıyordu.
Dolayısıyla soldan gelen şeylere karşı da yine setler vardı. Kale, bir iç kale, iç kalenin içinde bir iç kale, surlar, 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 aşılmayan surlar Kaf Dağı gibi. Ve şeytanı çatlatır o. Bediüzzaman öne ne mülahazayla bakıyor. Ölüm, ölümden sonra dirilme. Arkaya bir mazi mezar-ı ekber suretiyle değil. Büyüklerimizin, sultanlarımızın, ruh ve mana köklerimizi hazırlayanların tahtgahı olarak bakıyor onlara. Ve onlarla besleniyoruz biz. Biz Yahya Kemal ifadesiyle kökü mazide bir atiyiz. İleriye hep böyle ümit bahşedici şeylerle görüyorsak, esas geçmişte onları yaşamışız. Geçmiş öyle güçlü bir referans ki şahlandırıyor bizi. İleriyi de öyle bir gülistana çevirebilirsiniz. Gül devrine çevirebilirsiniz. Çünkü bir kere olmuş da bir şey yine olabilir. Bir dönemde bir Ebu Bekir devri, Ebu Bekri, Ömer'i bir gül devri yaşanmışsa bir kere daha yaşanabilir Allah'ın izni inayetiyle. Çünkü olmuş bir kere. Mümkünattan demektir bunlar. Ve oluyor, emsalini göstermiş. Emsali olan bir şeyi yakalamak düşer bize. Madem var bu ve bunu göstermesi, geçmiş o bakımdan bizim için çok önemlidir. Geçmiş gelecek masal hep eğlenmene bak, ömrünü berbat etme, bu materyalist bir mülahazanın ifadesidir. Geçmiş de bizim için şanlıdır. Gelecek de inşallah şanlı olacak. Ve onun şanlı olması şeytan tipinde bütün mefistoların ümidini kesecek. Üstten gelecek gailelerden Allah'a sığınırız, bilemiyoruz. Tepeden gelen şeyleri önleme. Orada da Hazreti Rahman-ı Rahim'e sığınırız. En uğtale diyoruz. Ve na'udhu bike en uğtale. Biz mütekellim al gayr söylüyoruz. Efendimiz en uğtale diyor. Neye mütekellim vahdeyle söylüyor onları? Mütekellim al gayrla söylemiyor. Kendisi masum ve masum olduğu halde, hususi vallahu yahsimuke minen nas, o muhkem kalenin içinde bulunduğu halde, teminatçısı Allah olduğu halde sığınmak suretiyle gösteriyor ki herkesin o ölçüde sığınmaya ihtiyacı vardır. Ben sığınıyorsam bu ölçüde teminat olmayan insanlar yüreklerini çatlatırcasına Allah'a sığınma mecburiyetindedirler. Gözlerini kullansınlar, kulaklarını kullansınlar. Neye sırt dönülür, neye dönülmez, neye karşı lakayt kalınır, neye karşı lakayt kalınmaz. Bunları çok iyi değerlendirsinler ve mutlaka tek teminata güvenmesinler. Bir teminat daha, bir teminat daha, bir teminat daha.
Çünkü kayaların başına, zirvelere, şahikalara tırmanan insanlardan daha yüksek, daha ulvi ve her zaman devrilme ihtimali olan zirvelere tırmanıyorlar. Şu fani dünyadan, besbayağı toprak aleminden, fena aleminden baki aleme tırmanıyorlar. O kayalara tırmanan insanlar bir oraya halat bağlıyorlar, güçlü bir halat. Halatın sağlam bağlanmasına çok dikkat ediyorlar. Ellerine eldiven takıyorlar. Ayaklarına kancalar yerleştiriyorlar. Değişik koordinatları değerlendirerek orada düşmeye karşı on türlü mülazaya alternatif teminat ve güven esasını nazar itibar alarak böyle tırmanıyorlar. Tırmandığınız yer oradan daha hafif değildir. Çok önemlidir. Ve şeytan gibi bir hasmınız var. Sizin o urve-i vuska diyeceğimiz fakat istemseke bil urvetil vüska lenfisame leha. Sürekli onunla oynayan, onda sizi sarsan, düşürmek için elinden gelen her şeyi yapan bir eleddi hısam diyebileceğimiz can alıcı, hasımlar hasımı bir düşmanınız var. O adeta hayatının gayesi biliyor onu. Sizi yoldan çıkarma. Bir adamı yoldan çıkarma. Çıkaramazsa içine tereddüt atma. İki insanın arasını bozma. İki kardeşi birbirine düşman etme. Karıyı kocasından ayırma. Karının gözünü bir başkasına düşürme. Kocanın gözünü bir başkasına düşürme. Bu türlü marifetlerle ave nefsi hempaları yanına geldiği zaman onlara inanın plaket veriyorlar. Onları ne ödülü dünya çapında diyorlar? Nobel. Nobel ödülü. Nobel ödülüne aday gösteriyor onu. Nobel ödülü veriyordur onlara. Onlar da tabii işlerini biraz da iştiyakla yapıyorlardır. Unutmamak lazım. Böyle hasımlar kadrosu içinde onlardan sıyrılarak, kayalara tırmanmadan daha zor bir iş bizi bekliyor önümüzde. Her sabah, her akşam Rabbime sığınmadan edemem. Rabbi a'udhu bike min hemezati şeyatin ve a'udhu bike rabbi en yahdurun. Hems, lems, nefs, tesvil, tezyin. Bunlar hepsi onun işleri. Burada demek ki en önemlisi hümeze, hemzi ki ondan sığınıyor. Ve a'udhu bike rabbi en yahdurun. Onlar huzuruma gelme ve benim bulunduğum atmosferde bulunma, ondan da sana sığınırım. Demek ki bulundukları yerde onlar şerare üretiyorlar. Demek bulunduğun atmosferi kirletiyorlar. Huzurlarına karşı bile teminat altında olman lazım. Neden öyle bir hasmı Allah Celle Celaluhu musallat etmiş bize? Karşımızda öyle güçlü bir süper güç orduları var. Salıyor insanlar üzerine orduları var yani. Çin orduları, Hint orduları, Amerika orduları, donanmaları, filoları halt etmiş onun yanında. Üzerine salıyor. Öyle çaresizlik içinde naçar kaldım.
Ona sığınacaksın ki nagah o da aça bir perde ve derman ola her derde. Yoksa o hassasiyeti gösteremezsin. Bir yönüyle güçlü bir hasmının bulunduğunu tezviliyle, tesiniyle, hemziyle, lemziyle sürekli senin canını okumak isteyen bir hasmının bulunduğunu düşündükçe yeniden taptaze düşüncelerle bir kere daha Cenab-ı Hakk'a sığınacaksın. Tut elimden beni, tut ki edemem sensiz diyeceksin. Sensiz edemem ne gece ne gündüz, ne bir anı seyyare. Bu kendi kendine söylenmiş bir söz değil. Allah Resulü ya Hayy ya Kayyum, hey Hay Kayyum Allahu, bundan sonra gelen iki isim ve onları İsm-i Azam arasında sayanlar var. Bir, hayat. Hayat sıfatı her şeyin başıdır. Hayat olmadan vücudun bir manası yoktur. Hay, kayyum, o hayatı devam ettiren isim demektir. Ya Hayy ya Kayyum, bir rahmetke estağin. Senin rahmetine sığınıyorum. La tekilni ila nefsi tarfet ayn. Beni benimle göz açıp kapayıncaya kadar baş başa bırakma. Nebi söylüyor bunu. Allah onu göz açıp kapayıncaya kadar nefsiyle baş başa bırakmıştır. Fakat bize ders veriyor. Diyor, ben bu mevzuda bir endişe taşıyorum. Endişe taşıyın. Nefsinizle baş başa kalma endişesini taşıyın. İşte tut elimden, tut ki edemem sensiz. Mülahazası. Onun kaynağı. Ama bilmem ki insanlar, hatta dahası insanı müminler, bu mülahazanın neresindeler? Ve ben, aldanan insan. Orada ben demek caiz. Hiç ben deme. Fakat ne haltlar karıştıran biri var, işte o benim. Orada tokmağını yemiş davul gibi sesini yükseltebilir.